Tevrat'ın nüzulü ve Hazreti Musa'nın Allah'ı görmek istemesi, andolsun ki biz Musa ve Harun'a takva sahipleri için bir nasihat ve bir nur olarak hak ile batılı ayıran Tevrat'ı verdik. Onlar görmedikleri halde Rablerinden korkarlar, kıyamet saatinden de titrerler. Enbiya 21, 48, 49. Müfessirlerin anlattıklarına göre Musa aleyhisselam kavmine söz vermişti. Firavun helak olduğu vakit Allah Teala bana emir ve yasaklarını içine alan bir kitap gönderecek demişti. Firavun helak olunca Musa aleyhisselam Allah Teala'dan bu kitabı istedi. Allah Teala da Musa aleyhisselama 30 gün oruç tutmasını emretti. Musa aleyhisselam 30 gün oruç tutunca ağzı koktu. Ağız kokusunu gidermek için misvak kullandı. Allah Teala, oruçlunun ağız kokusu benim katımda misk kokusundan daha kıymetlidir buyurdu. Bunun üzerine Musa aleyhisselam 10 gün daha oruç tuttu. Beyzavi'de nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselam ile konuşurken Musa aleyhisselam benimle konuşan kimdir deyince Allah Teala şüphesiz ben Allah'ım ve benden başka mabud yoktur. Mabud ancak benim buyurdu. İblis koşarak Musa aleyhisselama geldi ve seninle konuşan kim idi diye sordu. Hazreti Musa Allah Teala'ydı dedi. İblis hayır o şeytandır deyince Musa aleyhisselam benimle konuşan Allah Teala'dır. Çünkü onun kelamını her tarafımdan duydum dedi. Bu Musa aleyhisselamın ruhani olarak Allah ile mülaki olduğuna işarettir. Kelam böylece bedene intikal etmiştir. Nakledildiğine göre Musa aleyhisselam kardeşi Harun aleyhisselamı yerine vekil bırakarak münacaat için Tur Dağı'na çıktı. Allah Teala oraya indirdiği bir gölge ile şeytanı oradan uzaklaştırdı. Göklerin perdesini kaldırdı. Musa aleyhisselam melekleri, gökleri ve arşı gördü. Cebrail aleyhisselam, Musa aleyhisselam ile görüştü. Musa aleyhisselam, Allah Teala'nın kelamını duyduğu halde Cebrail aleyhisselam duyamamıştı. Sonra Allah Teala Cebrail aleyhisselama levhi Musa aleyhisselama getirmesini emretti. Levh Adan cennetinde yeşil zeberced yahut kızıl yakuttan taht üzerindeydi. Allah Teala kudret eliyle bu levhada 7 cümle yazdı. Hatta Musa aleyhisselam kalemin gıcırtısını duyuyordu. Bu levhin uzunluğu Musa aleyhisselamın 10 misli boyundaydı. Allah Teala buyurdu ki, Ya Musa, benden başka ilah yoktur. Bana hiçbir suretle ortak koşma. Bana her kim ortak koşarsa onu cehenneme atarım. Ey Musa, bana şükreyle, anana ve babana da şükreyle. Ey Musa, yasaklarıma yaklaşma, mesela haksız yere kan akıtma. Kimsenin hakkını zimmetine geçirme. Ey Musa, zina benim katımda en büyük günahlardandır. Ey Musa, kendi gönlünü hoş etmeye çalıştığın gibi başkalarının gönüllerini de hoş etmeye çalış.
Ey Musa! Adımı anmadan hayvanı boğazlama, şayet boğazlayacak olursan o yenmez. Ey Musa! Kendin ve çoluk çocuğun cumartesi ava çıkmayın, zira o gün melekler için önemli bir gündür. Musa aleyhisselam, Allah Teala'nın kelamını duyunca onun cemalini görmeye olan iştiyakı daha da arttı. Şayet dünyada Allah Teala'nın görülmesinin mümkün olamayacağını bildiği halde Musa aleyhisselam bunu nasıl istedi denirse cevabında deriz ki, onun aşırı derecede aşkı Allah'ın dünyada görülemeyeceğini kendisine unutturdu da onu görmek istedi. Allah Teala, ey Musa! Senden evvel hiç kimsenin benden istemediği bir şeyi istedin. Böyle insanlar, cinler ve meleklerin benden istemediği bir şeyi niçin istedin ve beni görmeye nasıl güç yetireceksin? Beni dünyada görenin aklı başından gider ve helak olur buyurdu. Musa aleyhisselam, elbette ya Rabbi, seni görmeye kimin gücü yeter? Bununla beraber seni görüp ölmek sensiz yaşamaktan çok daha iyidir, dedi. Allah Teala, şu dağa bak, eğer onu görüp helak olmazsan beni de görebilirsin buyurdu. Bu sırada Musa aleyhisselamın üzerinde bulunduğu dağı dört taraftan bulut ve gök gürültüleri kapladı. Bunu gören Musa aleyhisselam korku ve dehşet içinde kalarak hayatından ümidini kesti ve "Ya Rabbi, dönersem yanarım, gidersem ölürüm, bana yardım eyle," dedi. Allah Teala 70.000 perde içerisinde arşının nurundan bir nuru dağa tecelli ettirdi. Dağ paramparça olup dağıldı. 3 parçası Mekke'ye, 3 parçası Medine'ye gitti ve bir parçası da yer ile gök arasında kaldı. Bugünün Perşembe ve Arefe günü olduğunu söylerler. Allah Teala Tevrat'ı Musa aleyhisselama Cuma günü indirdi. Musa aleyhisselam tecelli eden bu nur sebebiyle dağın titreşip parçalandığını görünce bayılıp yere düştü. Cebrail aleyhisselam onu korudu. Hazreti Musa ayıldıktan sonra Tur Dağı'na gitti ve "Ya Rabbi, sana tevbe ederim. Senin eşin ve dengin yok. Sen değişmeyen, zevale uğramayan ulu bir padişahsın. Dünyada kimseye görünmeyeceğine kesin inancım vardır" dedi. Sonra Allah Teala Tevrat'ı Musa aleyhisselama indirdi. Tam 70 deve yükü kaldırdı. Bazılarına göre Tevrat, İbrani dilince şeriat demektir. Bazıları da batından zahire, içten dışa anlamındadır demişlerdir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala dört şeyi kendi kudret eliyle açığa çıkarırdı. Bunlar Adem aleyhisselam, Aden cenneti, cennetteki Tuba ağacı ve Tevrat'tır buyurmuştur. Musa aleyhisselam Tevrat'ı eline aldığı vakit onun baş tarafında kalemin levha ilk yazdığı yazıyı gördü ve dedi ki, Ya Rabbi, ümmetlerin hayırlısını bildim. Onlarda vaaz-u nasihat ile emri maruf ve nehy-i münker, iyiliği emreder ve kötülükten nehyeder, vaizleri vardır. Bütün kitaplara inanır ve Deccal'i onlar öldürürler. O halde bunları benim ümmetim eyle, dedi. Allah Teala, onlar ahir zaman peygamberi Muhammed'in ümmetidir, buyurdu.
Yine Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, öyle bir kavim görüyorum ki, yaptıkları iyiliklere 1'e 10, 700 ve kat kat daha çok mükafatlar verirken, yaptıkları kötülüklere yalnız karşılığıyla ceza veriyorsun. Onlar kitaplarını ezberlerler, namazda melekler gibi saf bağlarlar, mescitlerde arı gibi vızıldaşır, okur ve seni tesbih ederler. Onlar cehenneme girmezler, onları benim ümmetim eyle, dedi. Allah Teala, onlar da ahir zaman peygamberinin ümmetidirler buyurdu. Musa aleyhisselam, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ümmetine verilen bu üstünlüklere hayranlığından, hiç olmazsa beni de ona ümmet eyle dedi. Allah Teala, Ya Musa, seni aziz kıldım, seni peygamber yaptım, seninle konuştum, sana verdiklerimi al ve şükredenlerden ol. Tevrat'ı kendi kudret elimle yazdım. Bütün öğütleri açıklayarak sana verdim. Kavmine söyle, salihlerden olsunlar. Benim yardımımla onlar hidayet bulmuşlardır, buyurdu. Musa aleyhisselam bunları dinleyince rahatladı, gönlü hoş oldu ve sonra da, Ya Rabbi, bu peygamberi görmek isterim, dedi. Allah Teala, sen onun zamanına kadar yaşayamazsın, buyurdu. İstersen ümmetinin seslerini sana duyurayım, buyurdu ve Hazreti Musa'nın isteği üzerine Allah Teala, ey Muhammed ümmeti diye seslenince onlar, lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ven nimete leke vel mülke la şerike lek. Buyur ey Allah'ım buyur, hamd, nimet ve mülk senindir ve senin ortağın yoktur dediler. Allah Teala, ey Muhammed ümmeti, benim rahmetim gazabımı geçmiştir. Siz benden istemeden ben size verir ve günahlarınızı bağışlarım buyurdu. Şurası da bilinmelidir ki Allah Teala Musa aleyhisselama 40.800 kelime ve bazı rivayetlerde de 114.000 kelam söylemiştir. Bunların hepsi öğüt ve tavsiyelerdir. Bunlardan bazıları şöyledir. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, seni nerede arayayım? Allah Teala, dünyadan ilgisini kesip zayıf ve çaresiz düşmüş kulumun gönlünde ara buyurdu. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, katında hangi kulun daha izzetlidir, dedi. Allah Teala, intikam almaya gücü yeterken affedip bağışlayan kulumdur. Ey Musa, benim öldürmek istemediğim bir adamı bütün gök ehli öldürmeye kalksalar yapamazlar. Ya Musa, herhangi bir hükümdardan sana bir zarar gelecek diye korktuğun vakit abdest al ki, onun kötülüğü sana dokunmasın. Çünkü abdestli olan kişi emanımdadır. Benim emanıma sığınan kişiye kimse zarar veremez, buyurdu. Vehbe B. Münebbih diyor ki, Tevrat'ta birbirini takip eden 4 satır yazı gördüm. Bunlar, Allah'ın kitabını okuduğu halde kendisine rahmet olunmadığını sanan Allah'ın adıyla alay etmiş olur. Karşılaştığı felaket ve musibetten dolayı halka şikayet eden, Halık'tan şikayet etmiş olur. Kaybettiği şeye üzülüp öfkelenen kimse Allah'ın takdirine küsmüş olur. Bir zengine zenginliğinden dolayı ikram eden kimsenin dininin 3'te 2'si gitmiş olur, yani yakın makamından 2 makam eksilmiş olur.
Musa aleyhisselam, "Ya Rabbi, hasta ziyaretine gidenin mükafatı nedir?" diye sordu. Allah Teala, "Onun bütün günahlarını bağışlarım" buyurdu. Sadreddin Konevi'nin anlattığına göre Musa aleyhisselam, "Ya Rabbi, cennettekilerden en düşük olanının derecesi nedir?" diye sordu. Allah Teala, bütün cennet ehli cennete girdikten sonra en geride kalan, "Ya Rabbi, herkes cennetteki yerini aldı, bana yer kalmadı" der. Allah Teala, "Sana bütün dünya kadar verirsem razı olur musun?" buyurur. Adam, "Razıyım ya Rabbi" deyince Allah Teala ona bu dünya kadar verir. İşte cennet halkının en düşüğünün derecesi budur buyurur. Musa aleyhisselam, "Ya Rabbi, en üstün derecede olanın mevkii nedir?" diye sordu. Allah Teala, "Gözlerin görmediği, kulakların duymadığı, hatır ve hayale gelmeyen nimetleri onlara veririm" buyurdu. Nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, "Ey Musa! Beni anarsan ben de seni anarım. Ancak beni andığın vakit yalnız dilinden değil kalbinden de an. Karşımda hakir bir köle gibi eğil. Bana gönül aşkı ve doğru dil ile münacaatta bulun ki dileklerini yerine getireyim buyurdu. Yine nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, "Ya Musa, ben nurdan bir bina yaptım. Bunu Adem oğullarının içine emanet olarak yerleştirdim. Buna gönül ve kalp diye ad verdim. Bunun yeri marifet, göğü imandır. Güneşi şevk, ayı ise muhabbettir. Yıldızları sadakat, dağları yakin ve bağları himmettir. Gürültüsü korku, şimşeği reca ve ümittir. Bulutları fazilet, yağmuru ise rahmettir. Ağaçları taat, yaprakları vefa, yemişleri hikmet ve ırmakları ilimdir. Gündüzü feraset, gecesi ise musibettir. Bu binanın dört köşesi vardır. Ünsiyet, yakin, tevekkül ve rahmet. Bu binanın dört kapısı vardır. Bunlar ilim, hilm, sabır ve şükürdür. Tembihül Gafilin'de Ebu'l Leys'ten rivayete göre Musa aleyhisselam Allah Teala'ya, "Ya Rabbi, sevdiğin ve öfkelendiğin kulları nasıl bilelim?" diye sordu. Allah Teala, "Sevdiğim kulumun himmeti zikrim olur. O beni yerlerde zikreder, ben de onu göklerde anarım. Günahtan onu korur ve azabımdan uzaklaştırırım. Öfkelendiğim kulum da beni unutur, isyana dalar, ben de ona hışmedip azap ederim. Gazap ettiğim kişinin gönlü kibirli, dili ağır sözlü, gözü kötülüğe bakar ve eli cimri olur." Nakledildiğine göre Allah Teala Firavun'u suya batırıp Musa aleyhisselamı şerrinden kurtardığı vakit Hazreti Musa, "Ya Rabbi, bu verdiğin nimetlerine şükür olacak bir amel bana öğret" dedi. Allah Teala da "La ilahe illallah kelime-i tevhidine devam et" buyurdu. Musa aleyhisselam bunu azımsar gibi oldu ve daha fazla bir kullukta bulunmayı istedi.
Allah Teala, eğer yer ve gökleri terazinin bir gözüne ve bu kelime-i tevhidi de diğer gözüne koysalar, yine bu la ilahe illallah hepsinden ağır gelirdi buyurdu. Kütül Kulub'da ifade edildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, "Ey Musa, kimin içi dışından iyi olursa benim velilerimdendir. Kimin iç yüzü görünüşünden kötü olursa o da benim düşmanlarımdandır" buyurdu. Katade'nin anlattığına göre Allah Teala ile olan bir mükalemesinde Musa aleyhisselam, "Ya Rabbi, bana kudret helvası ve bıldırcın verdin, benim için taştan su çıkardın, Firavun'u ve kavmini benim için suya gark ederek helak ettin. Bana verdiğin bunca kerametler karşısında acaba benden daha çok kerametli kıldığın kulun var mıdır?" diye sordu. Allah Teala, "Evet ya Musa, benim öyle bir peygamberim var ki o bütün yaratıklarımdan benim için daha keremlidir" buyurdu. Buna hayran kalan Musa aleyhisselam, "Ya Rabbi, katında benim ümmetimden daha üstün ümmet var mıdır?" diye sordu. Allah Teala, "Evet, o peygamber Muhammed'in ümmeti benim katımda ümmetlerin efdali ve üstünüdür" buyurdu. Nakledildiğine göre Musa aleyhisselam meleklere, "Rabbimiz uyur mu?" diye sordu. Allah Teala Hazreti Musa'ya iki elinde iki şişe tutmasını emretti. Hazreti Musa şişeleri eline aldı, uykusu geldi ve uyudu. Bu esnada şişelerin ikisi de düşüp kırıldı. Allah Teala Musa aleyhisselama, "Görüyorsun ya, ben de uyusam yer ve gökler elindeki şişeler gibi düşüp paramparça olurlardı" buyurdu. Yine nakledildiğine göre Musa aleyhisselam Allah Teala'ya, "Ya Rabbi, katında en kıymetli yer neresidir?" diye sordu. Allah Teala, "Cennette Haziretül Kuds diye bir yer vardır. En kıymetli yer burasıdır" buyurdu. Musa aleyhisselam, "Ya Rabbi, buraya kimler girer?" diye sordu. Allah Teala, "Buraya üç sınıf insan girer. Bunlar belaya sabreden, nimete şükreden ve kazaya rıza gösterenlerdir" buyurdu. Yine nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, "Beş şey benden, buna karşılık beş şey de sendendir. Uluhiyet benden, kulluk ve ibadet senden, şükür senden, nimeti artırmak benden, dua senden, icabet benden, kaza benden, sabır senden, inam benden, itaat sendendir" buyurdu. Yine nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, "Ben beş şeyi beş şeyin içine koyduğum halde ne yazık ki insanlar bunları başka yerlerde ararlar, bunları konulan yerin dışında nasıl bulabilirler? Birincisi ilimdir. İlim açlıkla elde edilir, halbuki onlar ilmi toklukta ararlar. İkincisi rızadır. Rızamı, arzularını terkte koydum. Nefislerinin arzularım terk edenler ancak benim rızamı bulurlar. Ne yazık ki onlar bunu hevai arzularının peşinde ararlar. Üçüncüsü izzettir. Ululuk, şeref ve izzeti taatimde yerleştirdim. Bana taat eden ancak şeref görür. Ne yazık ki onlar bunu büyüklerin ve beylerin kapılarında ararlar. Dördüncüsü zenginlik ve efendiliktir.
Ben bunu kanaatte yerleştirdiğim halde insanlar bunu mal çokluğunda ararlar. Beşincisi huzur ve istirahattır. Ben bunu ahirete bıraktığım halde insanlar durmadan onu dünyada ararlar buyurdu. Yine nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, gıybet ettikten ve insanları çekiştirdikten sonra tevbe eden cennete gireceklerin sonuncusu, bu hal ile tevbe etmeyip ölenler de cehenneme gireceklerin ilkidir buyurmuştur. Yine nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, anne ve babasına itaat edenler bana karşı kusurlu olsalar da ben onları bağışlarım buyurmuştur. Nakledildiğine göre bir defa İblis Musa aleyhisselam ile buluşmuş. İblis, "Ya Musa, Allah Teala sana peygamberlik verdi, seni seçti, seninle konuştu, beni yarattı, Adem'e secde etmemekle asi oldum. Şimdi Rabbimin beni bağışlaması için tevbe etmek isterim. Acaba tevbe etsem kabul eder mi?" dedi. Musa aleyhisselam Allah Teala'ya, "Ya Rabbi, İblis böyle diyor, bunun tevbesini kabul buyur" diye münacaatta bulundu. Allah Teala, "Olur, Adem aleyhisselamın kabrine gitsin, secde etsin, tevbesini kabul edeyim" buyurdu. Musa aleyhisselam da bunu İblis'e haber verdi. İblis bunu duyunca öfkelenerek, "Hayatta iken secde etmediğim Adem'in mezarına secde eder miyim?" dedi ve etmedi. Nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, "Kerem ve rızamın seninle olmasını ister misin?" buyurdu. Musa aleyhisselam, "Elbette isterim ya Rabbi" dedi. Allah Teala, "Ahir zaman peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi çok an ve ona salavat getir" buyurdu. Yine nakledildiğine göre Musa aleyhisselam, "Allah'ım bana uzak isen bağırarak, yakın isen gizli olarak yalvarıp münacaatta bulunayım" dedi. Allah Teala, "Ey Musa! Kim beni zikrederse ben de onunla beraber onu anarım. Kim bana itaat ederse ben de ona itaat ederim. Kim beni severse ben de onu severim. Beni arayan herkes beni bulur" buyurdu. Risale-i Kuşeyriye'de nakledildiğine göre Musa aleyhisselam Allah Teala'ya, "Ya Rabbi, Adem'i kudret elinle yarattın, ona sayısız nimetler verdin. O bunlara karşı nasıl şükretti?" dedi. Allah Teala, "Bütün o nimetleri benden bilmekle bana şükretti" buyurdu. Musa aleyhisselam, "Ya Rabbi, bana öyle bir ibadet öğret ki onu işlediğim zaman benden razı olasın. Seni razı edecek bir amele beni irşad eyle" dedi. Allah Teala, "Benim kaza ve mukadderatıma rıza gösterirsen ben de senden razı olurum. Yani benim rızam senin rızana bağlıdır. Sen benden razı isen ben de senden razıyım" buyurdu. Yine nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, "Ya Musa, beylere ilim öğrettiğin gibi yoksul dervişlere de ilim öğretmekten geri durma. Böyle yapmayacak olursan sana öğrettiğim ilim boşa gider" buyurdu. Allah Teala, "Ya Musa, senin hasenat ve iyiliklerini kıyamet günü bütün yaratıkların iyilikleri gibi yapmamı ister misin?" buyurdu.
Hazreti Musa, elbette isterim ya Rabbi deyince Allah Teala, o halde hastaları ziyaret et, hal ve hatırlarını sor, dervişlerin kirli elbiselerini temizle buyurdu. Musa aleyhisselam da bundan sonra ayda bir kere hastaları ziyaret eder, hatırlarını sorar ve yoksul dervişlerin elbiselerini temizlerdi. Malik Bey Dinar'ın anlattığına göre Allah Teala Musa aleyhisselama, demirden ayakkabı ile bir değnek edinerek benim yarattığım ibret verici manzaraları görmek ve ilim edinmek üzere bunlar parçalanıncaya kadar seyahat et buyurdu. Mesabih şerhinde anlatıldığına göre Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, arş ile kürsinin arası ne kadar mesafedir diye sordu. Allah Teala 10.000 dünya kadar genişliktedir buyurdu. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, bana Tevrat'ı verip kelim edindikten sonra dört şeyden korkar, yalnız bir şeyden ümitlenirim dedi. Allah Teala, korktuğun dört şey ile umduğun bir şey nelerdir diye sordu. Musa aleyhisselam, yoksulluktan, can çekişmekten, kabir azabından ve kıyametin dehşetinden korkarım. Ümid edip bel bağladığımda bana, sana karşı olan halis bir sevgi bahşetmendir, dedi. Allah Teala, yoksulluktan korkarsan işrak, gün doğuşundan 45 dakika sonra namazı diye 2 rekat namaz kıl ki yoksulluk görmeyesin. Ölüm acısından kurtulmak için de Recep ayında oruç tut. Ya Musa, sen üç şeyi koru ki ben de üç şey ile sana ikram edeyim. Birincisi, dilini yalan ve gıybetten koru ki sana cennetim ile ikram edeyim. İkincisi, kötü arkadaşlardan uzaklaş ki sana iyileri yoldaş edeyim. Üçüncüsü de haram ve şüpheli şeyleri yemekten sakın ve mideni koru ki ben de sana hikmet ikram edeyim buyurdu. Yine nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, Ey Musa! Benden dört şey isteme, bunları sana vermeyeceğim gibi senden evvel ve sonra gelenlere de vermedim ve vermem. Bunlar zenginliktir. Bunu benden isteme, çünkü ben bundan istinayı kimseye vermedim. Gani olan yalnız benim ve herkes bana muhtaçtır. Gayb ilmidir. Bunu da benden isteme, çünkü gaybı benden başka kimse bilemez, ancak bildirdiğim kadarını bilebilirler. Halkın senin hakkında dedikodu etmemelerini de benden isteme. Çünkü onları ben yarattığım, bunca nimetlere eriştirdiğim, öldürüp dirilttikten sonra cennete veya da cehenneme koyacağım halde yine benden bile dillerini kesmez ve benim için dahi dedikodu yaparlar, onlara mani olmam. Dünyada sonsuz yaşamağı benden isteme, çünkü ebedi daim ve baki olan yalnız ve yalnız benim buyurdu. Yine nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, Ya Musa, bütün deryalar mürekkep, ağaçlar kalem ve bütün insanlar katip olsa, hatta 70 bu kadar daha çoğalsalar da yine cehennemin derekelerini, oradaki azabı anlatamazlar buyurdu. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, cehennemin derinliği ne kadardır diye sordu. Allah Teala, 4000 yıllık yoldur. Fakat bunun bir yılı 4000 ay, bir ayı 4000 gün, bir günü 70.000 saat ve her bir saati dünya saati ile 1000 saattir buyurdu.
Allah Teala Musa aleyhisselama, "Ya Musa, kavmine söyle, birbirleri ile iyi geçinsinler ve birbirlerini memnun etsinler ki onları cennetime koyayım." Musa aleyhisselam, birbirlerini razı edemezlerse ne olacak diye sordu. Allah Teala, beni razı etsinler, bu da dört şey ile olur. Birincisi, yapılan kötülüklere, işlenen kusurlara samimi olarak pişmanlık duymaktır. İkincisi, dilleri ile tevbe edip mağfiret dilemektir. Üçüncüsü, yaptıklarının pişmanlığını ifade eden gözyaşları dökmektir. Dördüncüsü de kötülükleri işledikleri uzuvlarıyla iyilik ve bana kulluk etmekledir buyurdu. Yine nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, "Ya Musa, kurtuluş istersen kılık ve kıyafetine bak ki seni bu halde yaratan ben olduğum için beni hatırla. Bastığın toprağa bakarak onun içindeki mezarını hatırla. Zira mezar benim zindanımdır, tevkif evidir. Sağına bak cenneti hatırla, o benim mükafatımdır. Soluna bak cehennemi hatırla ki o da benim azabımdır. O güne bak Azrail aleyhisselamı hatırla, o benim elçimdir. Buna göre kendine çeki düzen ver" buyurdu. Nakledildiğine göre Musa aleyhisselam zamanında kendini gayet beğenen ve dokuz atasıyla övünen bir adam vardı. İşte benim dokuz atam da hükümdar geldi geçti der, böbürlenir dururdu. Allah Teala Musa aleyhisselama, o adama söyle, o dokuz atası cehennemlik olduğu gibi onuncusu da kendisi olarak onlarla cehenneme girecektir buyurdu. Yine nakledildiğine göre Allah Teala Musa aleyhisselama, iki şeyi bil fakat iki şeyi araştırma, onları bilemezsin. Bileceklerinin birincisi benim tek olduğumdur. Fakat keyfiyetimden sorma, keyfiyetim ve şeklim yoktur. Bileceklerinin ikincisi de benim herkesin rızkını verici olduğumdur. Fakat nereden verdiğimi araştırma bilemezsin. Ummadığın yerden veririm. Ey Musa! Zalimlere yaklaşma, dünyaya dalanları sevme, onlardan uzaklaş, hasta olsalar da hatırlarını sorma ve hatta cenazelerine bile gitme. Zira onlar benim düşmanlarımdır. Düşmanım ile dostluk edenler de düşmanım olurlar buyurdu. Sehl bin Abdullah et-Tüsteri'nin anlattığına göre Musa aleyhisselam Allah Teala'dan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin derecelerini kendisine göstermesini istedi. Allah Teala, sen onların hepsini görmeye dayanamazsın fakat birisinin menzilini sana göstereyim buyurdu. Göklerin sır ve gizliliklerinden perdeyi kaldırdı. Musa aleyhisselam bir menzil gördü ve oradaki nurun parlaklığından hayretler içinde kaldı ve "Ya Rabbi, bunlar bu dereceleri hangi amel sayesinde elde ettiler?" diye sordu. Allah Teala, onlar dünyayı terk etmekle bu menzile eriştiler buyurdu.